İskenderun'da mobil göç noktası hizmete başladı. Türkiye'de düzensiz göçmenlerin tespitini kolaylaştırmak amacıyla Ankara, İstanbul, İzmir ve Adana'da başlayan ve otuz büyük şehirde kısa bir süre önce başlatılan mobil göç noktası aracı Hatay'ın İskenderun ilçesinde de hizmet vermeye başladı. Atatürk Bulvarı üzerinde faaliyete başlayan mobil göç noktası aracı, düzensiz göçmen olduğundan şüphelenilen yabancıların kontrollerinin kısa süre içerisinde yapılmasına imkan sağlıyor.
Aranma kaydı, tatil kaydı var mı ona bakıyor. Bize yaşlar
İl Göç İdaresi Başkanlığı personeli tarafından göç veri tabanı üzerinden biyometrik verilere ilişkin parmak izi sorgulaması yapabilen mobil göç noktası aracı tarafından, yasal kalış hakkı olmadığı belirlenen yabancılar, sınır dışı işlemlerine başlanması üzerine geri gönderme merkezlerine gönderiliyor.
العالم هون بتركيا لازم تحمل كمالك معك، تمام؟
Kimlik taşımadığı zaman başına bir olay geldiğinde veya birisi sorguladığında buna cevap veremez ve mağdur olur.
bir Ekim itibariyle Ankara, İstanbul, İzmir ve Adana'da başlayan ve otuz büyük şehirde sürdürülen mobil göç noktası aracı hizmetiyle ilgili açıklama yapan Hatay Valisi Mustafa Masatlı,
İçişleri Bakanlığımız, Göç İdaresi Başkanlığımız sizlerin de bildiği gibi düzensiz göçle mücadele kapsamında pek çok çalışma yürütüyor. bir Ekim itibariyle Ankara, İstanbul, İzmir ve Adana'da bu şekilde mobil göç noktaları oluşturulmuştu. Yine Sayın Bakanımızın da e, talimatıyla otuz büyük şehirde göç mobil noktaları oluşturmaya başlandı. İlimizde de e, bir adet Reyhanlı'da, bir adet de İskenderun'da olmak üzere iki tane göç mobil noktamız şu an itibariyle hizmet vermektedir. Bundaki temel amaç şudur. Herhangi bir e, kimliksiz e, göçmen görüldüğünde kolluğumuz bunları sorguluyorlar. E, sorgulamada e, herhangi bir bulguya, yani kimlikle ilgili bulguya rastlamadıklarında e, buraya getiriyorlar. Burada başta parmak izi, biyometrik, göçnet, işte giriş çıkış kayıtlarına da bakılarak o kişinin ülkemize ne zaman girdiği, nasıl girdiği, kendisiyle ilgili herhangi bir arama veya herhangi bir kısıt olup olmadığı bu şekilde tespit ediliyor. Bunun e, tamamı e, başta bizim ilimizde olmak üzere e, düzensiz göçle e, mücadeledir. E, biz bu şekildeki hizmetin hem e, vatandaşlarımız açısından hem buradaki diğer bütün e, göçmenlerin, yani izinli göçmenlerin de dahil güvenliğiyle ilgili önemli bir hizmet e, vereceğini düşünüyoruz. Bu hizmetin oluşturulmasında başta İçişleri Bakanımıza, Göç İdaresi Başkanlığımıza ve bu arada bununla ilgili çalışan herkese teşekkür ediyoruz. Araç, araç burada kalacak. İhtiyaç olduğunda başka yerlere de nakledebiliriz. Şu an itibariyle ilimiz içerisinde Reyhanlı'da, ki orası düzensiz göçle ilgili bizde kısmen risk oluşturur ve e, tabii bu bölgede de e, İskenderun'da Bölgemizde şu an itibariyle burayı tespit ettik. Burada hizmet verecek. Peki, teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.